Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte banyo vlogdan vlog yok. Banyodan sonra vlog. Evet. İkisi çok sinirliyim. 2 saattir şurada bir lagom vardı. Yapmıştım çiçek Lego. Ve dengesi çok bozulmuş. Dengesi bozulmuş. O yüzden boynu düşüp düşüp duruyordu. Ben de en son kutusuna koydum valla. Neyse. İlk öncelikle şunu çıkartıyoruz. Ben kıyafetimi giyindim. Saçımı ayırıyoruz arkadaşlar. Saçımı ayırıyoruz. Bakın. Saçımı ayırıyoruz. Bakın bakın saçımı bakın. Bu arada neden aynadan bakmıyorum? Ay, aynadan bakmıyorum da oradan bakıyorum, anlamadım. Zaten sadece kahküllerim. Şöyle ayrılacaktı. Ayrıldılar. Yarın Perşembe yaşasın son gün. Son gün demişim. Bir gün daha vardı, ondan sonra son gün. Aa, şu saçım dolanmasa olmuyor arkadaşlar ya. Evet, şimdi saçımı tarayacağız. Aa, neden böyle oldu saçım? Oh. Oha. Şu saça bakın, şu saç. Niye bak, bir de saçım çok dökülüyor benim bu aralar. Neden bilmiyorum. Kestirdikten sonra saçım bayağı bir dökülüyor. En sinir olduğum nokta yani bu da. Evet, şöyle. Bugün teravih var. Bu arada şimdiden hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Herkes oruç tutuyor değil mi? Küçükler tutmasın ama. Küçükler de öğlen kadar tutsun. Küçükler dediğim 3'e gidenler. 3'e gidenler tutabiliyor, tutmasın bence diye düşünüyorum. Ben 3'e ve 4. sınıfa giderken arkadaşlar ben öğlene kadar tutuyordum. Çünkü tutamıyordum başka türlü. Öğlene kadar tutuyordum. Zaten daha bayağı iyi oluyordu. Yani ne diyorlar ona ya? Ama neden evdekilerini?
Ne öğlene kadar tutulan bir oruca teneke mi oruç? Bir şey oruç ama ne bilmiyorum ben de inan ki. Saçımı şöyle şu kıskaçla toplayacağım. Sonra soğuk kahve yapacağız arkadaşlar sizlerle. Soğuk kahve. Bakın saçımdan çok dökülüyor bunu annem söyleyeceğim. Bayağı bir dökülüyor ya. Wow, saçım çok ıslak. Vii. Saçımı bu sefer kurutmayacağım. Kurutma makinesinden korkuyorum. Gerçekten kurutma makinesi. Korkan bir insan. Ya bu ne abicim? Bu ne, bu ne, bu ne? Şunun farkına bakar mısınız? Bir açıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Kapatırken, hele bir kapatırken düşünün. Uf, sarı ışık yanıyor. Neden bilmiyorum onu da. Soğuk kahve çok iyi gider şimdi bana. Süt yok. Vardır inşallah. Uf, inşallah inşallah. Yoksa da vallahi arkadaşlar yapamayacağız. Ya olmadı ya. Neyse. Normal bir şekilde toplayalım şöyle. Ne olmuş ki? Ne olmuş ki? İlla öyle mi yapmamıza gerek var? Yok. Şöyle olsa da olur. Şu saça bakar mısınız? Ay. Şu saça bakar. Düştü ama görmediniz. Evet, bakımlarıma da arkadaşlar yüz bakımıma. İlk önce şu saçımı yapayım dedim ve bir ton saç görüyor musunuz? Saçımın çokluğu gitti. Saçım dökülüyor. Arkadaşlar vallahi böyle döküle döküle giderse saçım korkarım. Ne anladınız değil mi? Kel olurum yani. Normal olarak kel olurum. Tarak aşağıda duruyor çünkü benim işim olmuyor. Sadece banyo günlerinde oluyor. Ben saçımı taramıyorum. Bugün tararım ya. Başka gün taramam. Başka gün hiç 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 taramam. Öldürürüm o zaman da. Neden biliyor musunuz? Saçım şişiyor. Bildiğiniz normal olarak şişiyor. Kabarık oluyor yani. Şişiyor dediğimde kabarık oluyor. Bayağı bir kabarıklaşıyor. Bu beni de rahatsız ediyor. Sevmiyorum o yüzden bu huyunu.
Kabarık, kabarık. Şöyle takalım şunları da. Öylesine, böylesine. Dursunlar. Bunlar benim aşklarım. Ben bunları ne zamandır takıyorum Allah. Bu kahkülüm olduğundan beri takıyorum bunları bu arada. Şunu takayım. Oo. Evet. Şimdi ilk önce şu yağlı cilt için yüz kremi Nivea'nın kullanıyorum. Benim cildim çok yağlı ama ben anlamıyorum. Bunu ben çok yağlı. Bunu kullanacağım. Üstüne başka krem kullanmıyorum. Kullanıyordum normalde arkadaşlar. Bu da abimin. Ben buldum yani. Yukarısı onun tuvaleti gibi bir şey yani. O kullanıyor hep. Biz de aşağıya kullanıyoruz. Ama yukarı bizim için tabii ki de. Aşağısı da annemler için. Yani biz de gidiyoruz. Yani öyle diyoruz biz sadece. Ben de bu yağlı cilt için şey gördüm abimle. Ben de kullanayım dedim. Benim de cildim yağlı. Abime çekmişim. Cildim çok yağlı. O yüzden bu sivilcelerim çok oluşuyor. Şu anlamda özellikle sivilce oluşuyor o yağdan dolayı. Neden bilmiyorum. Böyle yağlık üzerine şöyle bir. Bakın şuralarımda hep sivilceler. Cildim yağlı diye bu arada oluyor. O yüzden çok böyle cildim çok yağlı oluyor. Bir de dudakların çok kuru. Diğer tarafına sürmedim. Çok cildim yağlı oluyor. İşte dudaklarım çok kuruyor. Neden oluyor bunun hiçbirini de bilmiyorum. Bugün benim banyo günüydü. Çarşamba günü yüzüme sürecektim bir anda el kremi. Çarşamba günleri benim banyo günlerim artık. Artık. Artık demişim. Banyo günlerim. Benim arkadaşımın da öyle. Çarşamba günleri hep banyo günleri yani. Biz ikimiz de banyo günlerini çarşamba günleri kullanıyormuşuz demek ki onu öğrendik. İçinde yok ve sıkacağım bakın. Bakın. Geldi ama ışıktan. Belli olmaz belki. Ben <laughs> belli olmuyor. Bakın içinde yok. Bir gıdım bile yok.
Şaşırıp kalıyorum. Böyle elime kolonya sıkıyorum. Ben bu kadar. Normalde şunu sürüyorum yüzüme ama bir şey yapmaz herhalde. O kremden sonra bir şey yapmayacağını zannediyorum. Şu yaramı süreceğim aslında bunu. Şurada bir yara çıkmış arkadaşlar. Böyle. Bu yarama şöyle dağıtacağım. Emsin diye. Emecek inşallah uğraşacak. Daha çok iyileşecek, pardon uğraşacak demişim. Daha çok kızarıktı arkadaşlar. Ama şu kremi sürdükten sonra bakın emiyor. Sürdükten sonra kırmızılığı gitti. O beni rahatlattı. Neden böyle şeyler çıkıyor anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlarım. Canlarım benim. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Hayırlı Ramazanlar tekrardan. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.